Merhaba arkadaşlar. Bugün yani size bir ruhumun sesi ney sesini söyleyeceğim. Sesim biraz kötü olabilir. Yani biraz da değil de çok kötü de. Ben yine hani içimden gelerek söylemek istiyorum. İyi seyirler. Bismillah. Yüreğim keder taşır, yorgun günler batımı ruhum. Nefreti kini gönlüm çeker. Sabırla akpak olur kalbimin mihenk taşı. Beş vakit avucumda terleşir bir ceylanın ürkek bakışı. Bir ben, bir de o. Söylemiyor dilim adını. Her çile çekişimde sensiz düşer cemren gönlüme. Vakitsiz mısra olur gönlüme akar. Kimi zaman nabzımı tutup ruhumu emer. Boş bulduğu vakit beyaz atlı olup beni benliğimden çalar. Ey sevgili yar, ruhumu tut, yüreğimi avuçla. Gönlümü yorgun adımlarla arşınla. Varsın bedenim alem olup depremler yaşasın. Ruhumda üşeyen aşklara merdiven dayayıp gönlümdeki sevdalara gem vursun. Bir ateştir gönlüme düşen, hüzünlü aşktır ruhumda depreşen. Ey yar! Meçhulde giden bir dargınlıktır. Hayat uçurumundaki sonsuz yolculuk. Gönlüme nakleşen mekanın öksüzlüğü. Yüreğimde ölen gariplerin hüznü. Bitsin, bitsin artık meçhule giden dargınlık. Ey sevgili yar. İyi günler arkadaşlar.